Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifimle geldim. Bugün simit poğaça yapacağız. Hemen malzemelerimi tanıtayım istiyorum. Burada iki tane yumurtam var. İçerisine koymam için kaşar peyniri, iki paket kabartma tozu, bir su bardağı yoğurdum var, bir su bardağı sıvı yağım var, yarım su bardağı mısır unum var. Burada üzerine sürmek için bir yemek kaşığı pekmezim var. He istediğiniz, dilediğiniz pekmez çeşidi olabilir. Onu bir su bardağı suyla karıştıracağım arkadaşlar. Burada bir su bardağından iki parmak eksik susamım var. Burada da bir yemek kaşığı toz şekerim, bir tatlı kaşığı tuzum var. Hemen tarifime geçiyorum arkadaşlar. Malzemelerimi kenara alıyorum. Yumurtalarımı koyuyorum hemen. Bütün malzemelerimizi aynı anda karıştırabiliriz arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Acil bir misafirimiz geleceği zaman hemen yapabileceğimiz bir tarif arkadaşlar. Gün sofralarınıza da yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da hazırlayabilirsiniz. Çok kolay. Şekerimi ve tuzumu da ilave ediyorum. iki paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Yarım su bardağı olan mısır unumu da ilave ediyorum. Şimdi güzel bir karıştırayım bu karışımımı. Ne kadar un kullandım göstereyim. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Yumuşacık bir hamur olacak. Ben dört su bardağı un kullandım. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Hemen hamurumu kenara alıyorum. Bir yemek kaşığı pekmezimle bir su bardağı suyu güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Benim tabağım küçük. Çok dolduramıyorum. Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Güzelce karıştırıyorum. Kenara alıyorum hemen. Kaşarlarımı burada doğradım, hazırladım. Şimdi hamurumdan parça koparacağım. Poğaçalarınızın boyutları tamamen sizlerin zevkine bağlı arkadaşlar. Dilerseniz büyük, dilerseniz küçük yapabilirsiniz.
Doğramış olduğum kaşardan koyuyorum hemen içerisine. Altını güzelce kapatalım ki kaşarımız eridiğinde akmasın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Eritmiş olduğum pekmezli suya koydum. Susamıma koydum ve şimdi tespihe koyacağım arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapayım istiyorum. Kaşarını koyuyorum. Hemen sıkıca kapatıyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Biraz önce arkadaşlar poğaçamın tersini değil de yüzünü koydum. Tersini koyacağız. Onu da söylemiş olayım. Kenara alıyorum hemen. Susamıma güzelce batırıyorum. Evet. Yüzüne gelen tarafı altına gelecek arkadaşlar. Kapattığımız taraf üzerine gelmesi gerekiyor. Hepsini yapayım, göstereyim. Poğaçalarımın hepsini yaptım arkadaşlar. Şöyle yanı başından bıçakla bir çizik açıyorum. Sonra yüz seksen derece fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Piştiğinde göstereyim. Evet sevgili takipçilerim, poğaçalarımın güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem oldu, çok güzel oldu. Hemen şöyle kenardan bir tanesinin altını üstünü şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu poğaçalarım. Bu güzel tarifimi, bu güzel poğaçamı yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.